We were gone for quite a while.
From.
Running.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir fragman tepkisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki tane fragman inceleyeceğiz. Birincisi sabah duyurulan Guardians of the Galaxy'nin 3. filminin fragmanı duyuruldu. Ben de sabah bu haberi öğrendim ve sırf videosunu çekebilmek için akşama kadar, yani bu saate kadar bekledim arkadaşlar. Ve sonunda fragmanı izleyeceğiz. Bir de arkadaşlar arkasından da Ant-Man and the Wasp Quantumania içinde ikinci bir fragman daha çıktı. Onu da inceleyeceğiz, ona da bir bakacağız. Ama öncesinde ben bir Guardians of the Galaxy'ye bakmak istiyorum. Gerçekten sabahtan beri karşıma çıktı çıktı çıktı, izlemedim. Gerçekten çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen açıyorum. Sesleri de fullledim. Bakalım Guardians of the Galaxy'nin 3. filminin fragmanı nasıl olmuş? Gerçekten çok ama çok beklediğim filmlerden bir tanesi arkadaşlar. 2023 yılında çıkacak Marvel filmleri arasında. Bakalım neler olacak, hep birlikte izliyoruz. Hadi bakalım. Fazla tepki verirsem şimdiden kusura bakmayın.
We were gone for quite a while. But no matter what happens next, the galaxy still needs its guardians.
Aa, dünyaya geldiler. Oo, yeni üniformalar çok iyi lan.
Hello! We come in peace.
Aa, dünya değil ama burası başka bir yer.
Come on, Drax.
<laughs>
Seriously, dude? No, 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 no!
Çok iyiydi. Ana. Güzel başladı. Evet, James Gunn filmi.
Don't forget where we came from.
Aa! Oha! Roketi mi göreceğiz?
We have been running
Aa, Gamora!
our whole lives.
Pete, I'm done running.
Abi Gamora ya. Büyük ihtimalle geçmişteki Gamora bize eşlik ediyor bu filmde.
We'll all fly away together. One last time. Into the forever
Oğlum bu kim lan?
and beautiful sky.
Oo, Adam Warlock.
Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi. Bu kadar mı?
And we'll kill anyone who gets in our way.
No, not kill anyone.
Aha.
Kill a few people.
Kill no people.
Kill one guy, one stupid guy who no one loves.
Now you're just making it sad.
<laughs> 5 Mayıs'ta. Güzel. Fragman gerçekten çok hoşuma gitti ya. Çok güzel olmuş. Çok başarılı olmuş. Ya bir dakika. Şöyle bir bakalım. Bir saniye, kaçırdığımız yerler olmasın. Şöyle ufak bir inceleme yapalım. Şimdi oyun diyorum. <laughs> Fragmanın sesini şöyle birazcık bir kısalım. Benim sesim daha şey olsun. Şimdi arkadaşlar ilk başta büyük ihtimalle burada Rocket'in nasıl şey olduğunu göreceğiz. Nasıl böyle mutantlaştırıldığını göreceğiz. Teknolojik hale geldiğini göreceğiz. Nasıl konuşabildiğini de göreceğiz. Gamora büyük ihtimalle kesinlikle bence öyle ki geçmişteki Gamora. Onunla yolculuğumuza devam edeceğiz ama diğer Gamora'yı arama şeyine girecekler mi girmeyecekler mi onu bilmiyorum. Girme ihtimalleri yüksek çünkü neden diyeceksiniz? Bakın biz burada yeni bir adamımızı gördük. Nedir ya? Adam Warlock. Yıllardır konuşulan, yıllardır teorisi kurulan Adam Warlock sonunda karşımızda arkadaşlar. Ve Adam Warlock karakteri de çizgi romanları okuyanlar zaten hakimdir konuya. Thanos'un sonsuzluk taşlarından ruh taşı arkadaşlar. Bu arada onu da şu yukarıda görüyorsunuzdur. Bu ruh taşının içerisine Adam Warlock hapsolmuştu. Yani hatırladığım kadarıyla bu şekilde idi hikaye. Ve Adam Warlock sayesinde biz bence Gamora'yı kurtarabiliriz. Yani eski, yani bizim Gamora'yı kurtarabiliriz. Çünkü biliyorsunuz Thanos ruh taşını almak için Gamora'yı aşağı atmıştı uçurumdan. Ben böyle bir teori geliştirdim. Bence olabilecek bir teori, umarım olur. Onun dışında burada bayağı kahramanlarımız sıkıntı, yani çok büyük şeylere girecekler. Groot da tekrardan eski haline kavuşuyor arkadaşlar. İlk Guardians of the Galaxy'deki versiyonuna kavuşuyor sonunda. Bence çok güzel bir fragman olmuş. Çok hoşuma gitti. Şimdi de Ant-Man'e geçelim. Bakalım Ant-Man fragmanı nasıl olmuş. Bu Ant-Man için yapılmış böyle özel bir fragman diyebiliriz. Yani filmi çok andırmıyor anladığım kadarıyla. Böyle Ant-Man'in eski filmlerinde yaşadığı, geçirdiği zamanlarla alakalı bir fragman. Şöyle izleyelim. Zaten Türk kanallarında da bulamadım. Marvel'ın orijinal YouTube kanalında varmış. Şöyle bakalım nasıl bir fragmanmış, izleyelim.
Scott, I need you to be the Ant-Man.
Alt yazıları açtım gene de ama.
You have a chance. The chance to earn that look in your daughter's eyes.
Civil War.
To become the hero that she already thinks you are. Second chances don't come around all that much.
Is this an old message?
It's the front gate.
Time works differently in the quantum realm. What if we could enter at a certain point in time, but then exit at another point in time? We could bring everyone back.
My whole life happened because I messed up. Not everybody gets a chance to save the world.
Avengers!
Assemble.
Scott Lang, your reality, everything you're holding on to, I know how it ends.
Çok güzel.
You're out of your league, Ant-Man.
Evet. Burayı da zaten biliyoruz arkadaşlar.
You're out of your
Bu arada benim de ilgimi çeken bir şey oldu şurada. Wasp'ın kostümü ne kadar çizgi romanlara benzemiş.
I know how it ends.
Bak şu. Kostüm ne kadar güzel olmuş lan. Abi niye durmuyorsun ya? Ha, çok güzel olmamış bir kostümü. Kesin'in kostümü de çok iyi. Güzel olmuş bu da ya. Beğendim. Evet. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekildeydi ama bence Guardians of the Galaxy fragmanı inanılmaz olmuş. Ben çok beğendim gerçekten. Umarım film de güzel olur ki ben güzel olacağını düşünüyorum. 2023 bence Marvel'ın yılı olacak. Çünkü biliyorsunuz kapanışı zaten Black Panther Wakanda Forever'la yapmıştık. O 2022 yılındaki en iyi Marvel filmiydi. Şimdi de Ant-Man'le açılışımızı yapacağız 2023'te. Ant-Man and the Wasp Quantumania ile. Ondan sonra The Marvels diye bir film gelecek. Kaptan Marvel, Miss Marvel ve Monica'nın olduğu bir film gelecek. Ve bu Guardians of the Galaxy gelecek. Daha da filmler var. Şu anda asıl odaklanılması gereken filmler bunlar.
Bakalım hepsi nasıl olacak, merakla bekliyoruz. Ama ben Guardians of the Galaxy için 10 üzerinden 8 puanımı veriyorum şimdiden. Güzel bir fragman olmuş. Özellikle Adam Warlock inanılmaz başarılı olmuş. Oyuncu olarak da yıllardır bu oyuncunun olmasını bekliyorduk. Kendisi de olmuş gördüğünüz gibi. Umarım filmde de çok başarılı bir şekilde izleriz kendisini. Böyle arkadaşlar, bir fragman incelemesinin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kill anyone who gets in our way.
No, not kill anyone.
Kill a few people.
Kill no people.
Kill one guy, one stupid guy who no one loves.
Now you're just making it sad.